Haftalık ders planımızı yapmaya başlamadan önce okulumuzla ilgili hocalar, derslikler, sınıflar yani şubeler gibi bilgilerin önceden tanımlı olması gerektiğini biliyoruz. Bu tür bilgileri ilgili menülerden tek tek tanımlayabileceğimiz gibi Excel'den al menüsünden örnek bir Excel şablonundan toplu halde de aktarabiliriz. Şu anda sadece okul bilgilerimiz ve dönem bilgilerimiz tamam. 2 adet güz ve bahar dönemimiz var. Diğer bilgilerimizi Excel'den içeriye aktaracağız. Bunun için soldaki ana menümüzden Excel'den al komutuna tıklıyoruz. Excel'den alma işlemi 3 adımdan oluşuyor. Öncelikle boş şablon dosyamızı indiriyoruz. Şablon dosyamız şu şekilde. Örnek ders saatleri verilmiş. Derslikler kısmında bir adet dersliğimiz var. Şuradaki notumuz hatırlatma amaçlı. Buradaki bize ait, okulumuza ait derslikleri girmemiz gerekiyor. Yine hocalarımız aynı şekilde ve sınıflarımız ve derslerimiz. Ben size örnek olarak hazırladığım Excel dosyamı göstermek istiyorum. Örnek ders saatlerimiz var. Dersliklerimiz mevcut. Hocalarımız var. Sınıflarımız yani şubelerimiz ve derslerimiz. Derslerimiz kısmının Weekly Planner'dan farkı şu. Ders kodu, adı, teorik, uygulama ve laboratuvar saatinin haricinde hoca ve sınıf sütunları var. Hoca ve sınıf sütunu şuradaki girdiğimiz örnek bilgilerden seçebileceğimiz alanlar. Bunları seçmek zorunda değilsiniz. Daha sonra Weekly Planner'a yükledikten sonra da tek tek dersler için seçebilirsiniz. Ama arzu ederseniz buradan açılan listeden de pratik bir şekilde hızlıca seçebilirsiniz. Bütün bilgilerimiz bu şekilde. Tablolarımızı tamamladıktan sonra bilgilerimizi kaydediyoruz. İkinci adımımızı da tamamladık. Şimdi üçüncü adım olarak Excel dosyamızı yükleyeceğiz. Doldurmuş olduğumuz Excel dosyamızı seçiyoruz. Dosya karşıya yüklendikten sonra bize ön izleme gösteriyor. İçerideki bilgilerin doğru olarak okunduğunu kontrol ediyoruz. Hocalarımız gelmiş, sınıflarımız var ve derslerimiz de doğru şekilde ilişkilendirilerek gelmiş hepsi. Son adımımız kaydet düğmesine tıklamak ve bana yüklenen bilgilerle alakalı özet bir tablo gösteriyor. Şimdi tekrar başlangıç ekranına geri dönersem gerekli bilgilerin buraya yüklendiğini görüyorum. 2 adet eksik bilgimiz var. Haftalık ders saatlerine gidelim.
Saatlerimizi yüklemiştik okulumuzun ama hangi ders saatlerinde ders yaptığımızı henüz işaretlemedik. Bunları tamamlıyoruz. Haftalık ders saatlerimizi tamamladıktan sonra kaydediyoruz. Tekrar başlangıç ekranına döndüğümüzde sadece ders saatlerini oluşturma işlemi var. İster buraya tıklayarak, isterseniz dersler menüsünden ders saatlerini oluştur kısmına tıklayarak her bir dersin teori, uygulama ve laboratuvarı için ayrı ayrı ders saati oluşturma işlemini tamamladık. Şu anda son bir adımımız kaldı. O da bu oluşturduğumuz ders saatlerini haftalık ders planına otomatik olarak dağıtmak. Bu işlemi de yaptıktan sonra şimdi başlangıç ekranına döndüğümüzde tüm adımların tamam olduğunu görüyoruz. Artık haftalık ders planı ekranına giderek ders planlarımızı yapmaya başlayabiliriz.